Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere dünyanın en büyük kertenkelelerinden bahsedeceğim. Bu devasa sürüngenler, hem karada hem de suda yaşayabilen inanılmaz yaratıklar. Videomuzda, dünyanın dört bir yanından en büyük 10 kertenkele türünü keşfedeceğiz. Komodo ejderinden tuataraya kadar, bu etkileyici hayvanların boyutları, davranışları ve yaşam alanları hakkında bilgi edineceğiz. Ayrıca, bu kertenkelelerin karşılaştığı tehditleri ve korunmaları için yapılan çalışmaları da ele alacağız. Eğer devasa kertenkelelere ilgi duyuyorsanız, bu videoyu kaçırmayın. Dünyanın en büyük kertenkeleleri hakkında her şeyi öğrenmeye hazır olun. Komodo ejderi, Varanus komodoensis, Endonezya'nın Komodo adalarında yaşayan Komodo ejderi, dünyanın en büyük kertenkele türüdür. Ortalama 3 metre uzunluğa ve 160 kilograma kadar ağırlığa ulaşabilirler. Etçil hayvanlar olan komodo ejderleri, geyik, manda ve hatta insan gibi büyük hayvanları avlarlar. Zehirli ısırıkları ve güçlü çeneleriyle avlarını kolayca alt ederler. Timsah monitörü, Varanus salvadori, Yeni Gine'nin güneyinde ve Avustralya'nın kuzeyinde bulunan timsah monitörü, Komodo ejderinden sonra dünyanın en büyük ikinci kertenkele türüdür. Ortalama 2,5 metre uzunluğa ve 70 kilograma kadar ağırlığa ulaşabilirler. Su kenarlarında yaşayan timsah monitörleri, balık, yılan, kuş ve küçük memelilerle beslenirler. Güçlü yüzücüler olan timsah monitörleri, su altında uzun süren nefeslerini tutabilirler. Nil monitörü, Varanus niloticus, Afrika'nın Sahra altı bölgesinde yaygın olarak bulunan Nil monitörü, dünyanın en büyük üçüncü kertenkele türüdür. Ortalama 2 metre uzunluğa ve 15 kilograma kadar ağırlığa ulaşabilirler. Hem karada hem de suda yaşayan Nil monitörleri, balık, yılan, kuş, memeli ve hatta leşlerle beslenirler. İyi tırmanıcılardır ve ağaçlara kolayca tırmanabilirler. Ağaç monitörü, Varanus varius, Avustralya ve Yeni Gine'de bulunan ağaç monitörü, dünyanın en büyük dördüncü kertenkele türüdür. Ortalama 2 metre uzunluğa ve 7 kilograma kadar ağırlığa ulaşabilirler. Ağaçlarda yaşayan ağaç monitörleri, kertenkele, yılan, kuş ve küçük memelilerle beslenirler. Uzun kuyrukları sayesinde ağaç dallarında dengeyi kolayca sağlarlar. Yeşil veya yaygın iguana, iguana iguana, Orta ve Güney Amerika'da bulunan yeşil iguana, dünyanın en büyük 5. kertenkele türüdür. Ortalama 1,5 metre uzunluğa ve 8 kilograma kadar ağırlığa ulaşabilirler. Otçul hayvanlar olan yeşil iguanalar, yapraklar, meyveler ve çiçeklerle beslenirler. İyi tırmanıcılardır ve ağaçlarda yaşamayı tercih ederler. Fotoğraflar videomuzda.
bahsettiğiniz kertenkele türlerinin fotoğraflarını göstermeyi unutmayın. Fotoğraflar, izleyicilerin kertenkelelerin boyutlarını ve görünümlerini daha iyi anlamalarına yardımcı olacaktır. Sonuç: dünyanın en büyük kertenkeleleri, hem boyutları hem de yaşam tarzları açısından oldukça etkileyici hayvanlardır. Bu videoda, bu kertenkele türleri hakkında detaylı bilgi vererek izleyicilerin hayvanlar hakkında daha fazla şey öğrenmelerini sağlamayı amaçladık. Bengal monitörü, Varanus bengalensis, Güneydoğu Asya'nın ormanlarında ve otlaklarında yaşayan bu devasa kertenkeleler, 2,5 metre uzunluğa ve 70 kiloya kadar ulaşabilir. Güçlü pençeleri, keskin dişleri ve çevik hareketleriyle tavşanlar, geyikler ve hatta maymunlar gibi büyük avları avlayabilirler. Bengal monitörleri ayrıca leşçidir ve çürüyen etleri tüketirler. Dev Avustralya veya Perentie monitörü, Varanus giganteus, Avustralya'nın en büyük kertenkelesi olan Perentie monitörleri, 2,5 metre uzunluğa ve 15 kiloya kadar ulaşabilir. Çöllerde, ormanlarda ve kayalık arazilerde yaşarlar ve kangurular, vallabiler ve kuşlar gibi avları avlarlar. Perentie monitörleri zehirlidir ve ısırıkları insanlara ciddi zarar verebilir. Sarı benekli monitör, Varanus panoptes, Endonezya ve Papua Yeni Gine'nin ormanlarında yaşayan bu renkli kertenkeleler, 2 metre uzunluğa ve 10 kiloya kadar ulaşabilir. Ağaçlarda yaşarlar ve kuşlar, kertenkeleler ve böcekler gibi avları avlarlar. Sarı benekli monitörler, parlak sarı benekleriyle kolayca tanınırlar. Savana monitörü, Varanus exanthematicus, Afrika'nın savanlarında ve ormanlarında yaşayan bu büyük kertenkeleler, 2 metre uzunluğa ve 15 kiloya kadar ulaşabilir. Leşçidirler ve çürüyen etleri tüketirler. Ayrıca kemirgenler, kuşlar ve sürüngenler gibi canlı avları da avlarlar. Savana monitörleri, güçlü pençeleri ve keskin dişleriyle bilinirler. Su monitörü, Varanus salvator, Güneydoğu Asya'nın nehirleri, gölleri ve bataklıklarında yaşayan bu suda yaşayan kertenkeleler, 2 metre uzunluğa ve 15 kiloya kadar ulaşabilir. Mükemmel yüzücülerdir ve balıklar, kurbağalar ve yılanlar gibi suda yaşayan avları avlarlar. Su monitörleri ayrıca ağaçlara tırmanabilir ve karada avlanabilirler. Diğer büyük kertenkeleler, dünyanın dört bir yanında, komodo ejderi, yeşil iguana ve Galapagos kara iguana gibi birçok başka büyük kertenkele türü vardır. Bu kertenkeleler, çeşitli boyutlarda, şekillerde ve renklerde gelir ve çeşitli ortamlarda yaşarlar. Fotoğraflar, videonuzda yukarıda bahsedilen büyük kertenkelelerin çarpıcı fotoğraflarını gösterdiğinizden emin olun. Fotoğraflar, kertenkelelerin boyutunu ve gücünü vurgulamalı ve izleyicilerinizin bu muhteşem yaratıklar hakkında daha fazla bilgi edinmelerini sağlamalıdır.